İyi günler Arbequina zeytin fidanı severler. Şu anda bodur zeytinlerimizin yanındasınız. Arbequina İspanyol bodur zeytin fidanlarımızın verimlerini size gösteriyoruz. Bakın şu anda ocağın biri olmasına rağmen 2021 tarihine girdik ve üzerlerinde hala meyve var. Çok aşırı derecede bir yağlanma oranı var. Bakın şu şekilde meyvesini de koparıyorum. Size meyvelerini de gösteriyorum yakın çekimde. Gerçekten meyveleri biraz küçük yapıyor ama yağ oranı çok yüksek olan bir zeytinimizdir. Bakın şunları bırakıyoruz. Tek elimizde olan zeytinimizden bakın yağ oranını size göstermek istiyorum. Bakın ne kadar yağ çıktığını burada göreceksiniz. Damlamaya bakın. Tek bir tane zeytinden bu damlamayı alabiliyorsunuz. Avcunuzu dolduruyor. Bakın tek bir zeytinden çıkan yağ oranını gördünüz bakın arkadaşlar. Şu şekilde yaklaşık 3 kilogram zeytinden 1 litre zeytinyağı alabiliyorsunuz. Dönüm başı 7500 lira kazandırıyor. Bu zeytin Türkiye'nin en kaliteli yağ zeytinlerinden bir tanesi olacak. Buna Kaptan Tarım'dan ulaşabiliyorsunuz. 0532 364 0075. Hepinize teşekkür ederiz zeytin severler.